Evet arkadaşlar, şimdi sizlere sözlerini kendime ait, bana ait olan bir şarkıyı seslendireceğim. Tabi daha düzenlemesini tam olarak yapmadım ama şu an için böyle bir gitarla bunu güzelleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olmuş. Oturdum düşünüyorum her gece seni. Belki de aradı her an gözlerim seni. Unutmak zor geldi, üzdüm kendimi. Kalbime kapattım o an aşk defterini. Pam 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 pam. Senden sonra yaşamadım inan bana. Senden sonra bakmadım hiçbir kıza. Senden sonra tükendi umutlarım. Kalmadı elimde hiçbir şey senden sonra. Senden sonra yaşamadım inan bana. Senden sonra bakmadım hiçbir kıza. Senden sonra tükendi tüm umutlarım. Kalmadı elimde hiçbir şey senden sonra. Gidecek yerim yok, kaldım ortalarda. Çaresizlik zor, yüreğim paramparça. Umutlarım artık yok, bakmıyorum yarınlara. Bedenim var gibi ruhum mezarda. Senden sonra yaşamadım inan bana. Senden sonra yaşamadım inan bana. Senden sonra bakmadım hiçbir kıza. Senden sonra bakmadım hiçbir kıza. Senden sonra tükendi tüm umutlarım. Tükendi tüm umutlarım. Kalmadı elimde hiçbir şey senden sonra. Teşekkür ederim.